Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sadrettin nasıl?
Aynı. Bir değişiklik yok. Sen nasılsın? İyi görünmüyorsun.
Yo. İyiyim aslında.
Bir şey mi oldu?
Bir şey. Bir şey hep oluyor Ayşegül. Bir şey olmayan bir günümüz mü var? Beni neden bıraktın Ayşegül?
Nasıl yani?
Neden engel olmadın bana? Benim ne kadar zayıf bir adam olduğumu bile bile niye sahip çıkmadın bana? Senden başka, senden başka hiç kimsem olmadığını bile bile.
Poyraz. Ne oldu? Yine bir şey oldu değil mi?
Engel olamıyorum. Sanki içimde bir şey var. Başka biri var. Sen görüyorsun onu Ayşegül.
Görüyorum. Görüyorum Poyraz.
O zaman neden engel olmuyorsun? Hepsi senin yüzünden.
Ben ne yaptım ya?
Göz yumdun.
Benim kabahatim ne? Niye şimdi beni suçluyorsun?
Ya kimi suçlayayım? Birini suçlamam lazım ama senden başka hiç kimsem yok. Kimi suçlayayım? Kimi suçlayayım? Beni bırakma Ayşegül. Beni bırakma. Beni bana bırakma. Ben bana bırakılmayacak kadar tehlikeliyim. Eğer sen benim elimi bırakırsan şu dünya denen uçurumdan yuvarlanır giderim, parçamı bile bulamazsınız.
Ben seni bırakmam. Bırakmaya hevesli olan sensin.
Sen içinde koca bir cehennemle yaşamanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun.
Biliyorum. En az senin kadar biliyorum Poyraz.
Attığın her adım bana yanlış olarak dönüyor Ayşegül. Benim elimi bırakma. İstersen beni öldür ama elimi bırakma. Hatta öleceksen bile senin elinden öleyim ama başkasına bırakma.
Sus Poyraz. Sus. Bundan sonra sözümden hiç çıkmayacaksın.
Çıkmam Ayşegül.
Hep beni dinleyeceksin.
Dinlerim Ayşegül.
Korkma, tamam mı?
Korkarım Ayşegül. Sen hiç korktun mu albayım? Ben korktum. Çok ağladım.
Korkacak bir şey yok be evladım.
Korkacak çok şey var albayım. En başta kendimden korkuyorum. İçimde biri var sanki. Beni ele geçirmeye çalışıyor.
Salma kendini be evladım.
Ayşegül var albayım. Beni bırakmıyor. O olmasa belki kömür kokan bir mahallede, sarı sokak lambalarının aydınlattığı dar bir sokakta, kesin karlı bir kış gecesi cesedimi bulmuşlardı. Görenler tanımazdı. Tanıyanlar ilgilenmezdi. Saatlerce orada öyle kalırdım.
Öyle söyleme be evladım.
Ben gidiyorum albayım. Sonu belli olmayan bir karanlığa doğru gidiyorum. Sonra duruyorum. Bekliyorum. Korkuyu bekliyorum albayım. Korkuyu bekliyorum.